Evet arkadaşlar, dediğim gibi bugün sizlerle tamlamalar konusunu işleyeceğiz. E, tamlamalarda öncelikle isim tamlaması, diğer adıyla ad tamlaması, zamanımız kalırsa da sıfat tamlamalarına da değineceğim. Şimdi e, isim tamlamasını e, biz tamlayan ve tamlananı olacak şekilde bir, e, daha doğrusu iki tane sözcüğün gruplaşmasıyla aslında oluştururuz. Yeri gelir ikiden fazlası da oluşur ve buna göre de çeşitlendirilir. Yani e, biz bazı adlarını bulamadığımız ya da daha geniş dil birlikleriyle ifade etmek istediğimiz e, yerlerde bunları kullanırız. E, bu diğerlerine e, mesela birbiriyle ilgisi olan ve biri diğerine e, böyle sahiplik, iyilik yönünden e, tamlanan en az iki ismin bir araya gelmesiyle oluşuyor bu isim tamlaması. E, bir tamlanan ve bir tamlayana ihtiyacımız var. Bazı sorularda e, tamlayanı ya da tamlananı olmayan isim tamlamaları da görüyoruz. E, onlarla ilgili ekstra çalışmalarımız olacak. Şimdi hemen şuraya bakalım. İsim tamlamasına işte genellikle birinci isim burada tamlayan, ikinci isim de tamlanan olur. E, burada örnek olarak ülkemin insanları diye ifade etmiş. Görüyorsunuz burada e, bir e, <coughs> tamlayan ve tamlanan bir araya gelmesiyle bir isim tamlaması oluşuyor. Burada tamlayan ekini oluşturan gördüğünüz üzere in. Bu e, sesin geldiği yöne doğru in, ın, un, ün olarak devam edebilir. E, diğer taraftan tamlananı da e, ı, i, u, ü şeklinde görebiliriz. Bu ülkemin insanları diye ifade edebiliriz. Şimdi şurada örneklere devam edelim. Diyor ki maddede birinci isim yani tamlayan e, isim tamlamasında isim olan kısım, ikinci ismin kime ne ait olduğu ve neyle ilgili olduğu anlatılıyor. Bu nedenle ikinci isim e, anlam ikinci isimde yani tamlanandadır. Yani şöyle, Atatürk'ün sözleri. Aslında burada asıl ifade edilen sözler. Ama kimin sözleri? Atatürk'ün. Tamlayan Atatürk'ün sözleri tamlanan. Bayrağımızın rengi. Bayrağımızın. Görüyorsunuz bu tamlayan ekidir. Bayrağımızın rengi. Tamlayan bayrağımızın, tamlanan rengi. Türklerin yurdu. Kimin yurdu? Türklerin. Türklerin tamlayan yurdu tamlanan gibi örnekleri çoğaltabiliriz. Şimdi Az önce bahsettiğim gibi e, tamlama eklerinden bahsettik. Tamlama eklerinde öncelikle tamlayan ekleri. Orada da gördük. In, in, un, ün. Bunlar kelimenin gelişine, sesinin gelişine göre değişiyor. Tamlanan ekleri de ı, ı, i, u, ü şeklinde ifade edebiliriz. E, bazen tamlanan zamir olan ad tamlamalarında da bu ımız, imiz gibi, ım, im gibi iyelikle çekilebilir. Bizim köyümüz, kitabın rengi, Ayşe'nin odası. Bakıyoruz bunlara. Tamlayan eki im, tamlayan eki ın, tamlayan eki nin, im, nun, nın. Bunlar bizim tamlayan eklerimiz. Tamlanan eklerimizde ise bunlar bize göre çekilebiliyor. Bizim köyümüz, ümüz olmuş. Ya da işte kitabın rengi neyin? O, gizli özne. Burada i, iyelik olarak e, o'ya çekilmiş. O, burada bize çekilmiş. Burada Ayşe'nin odası. E, <coughs> burada da o'ya çekilmiş gibi buna göre değiştiriyoruz. Şimdi asıl önemli olan kısım isim tamlamalarını öğrendikten sonra isim tamlamaları çeşitleri. Bizim üç tane isim tamlaması çeşidimiz var. Bir birincisi belirtili isim tamlaması. Diğeri belirtisiz isim tamlaması. Sonuncusu da zincirleme isim tamlaması. Şimdi belirtili isim tamlamasını belirtisiz isim tamlamasından şöyle ayırıyoruz. Belirtili isim tamlamasında bakın burada ili, ılı, burada ise isiz, sız. Yani Türk'ün gücü bakın hem tamlayan ek almış hem tamlanan ek almış. Belirtisiz isim tamlamasında ise bakın sadece tamlanan ek alıyor. Çok önemli. Belirtili, belirttiği için oradan gelir ismi. Hem tamlayan hem tamlanan ek almış. Ama belirtisiz isim tamlamasında sadece gördüğünüz gibi tamlanan ek alıyor. Fıstık ağacı, masa örtüsü. Bakın bütün tamlayanlar burada yalın halde. Burada ise ek almış. Türk'ün gücü, Türkçenin önemi, telefonun şarjı gibi belirtili isim tamlamasında ikisi de kalacak. Belirtisiz isim tamlamasında sadece e, tamlanan ek alacak. Zincirleme isim tamlaması ise ikiden fazla e, tamlamaları gösteren isim tamlamalarıdır. Annemin yemeklerinin tadı. Annemin yemeklerinin tadı. Bakın bu üçleme. Okul bahçesinin duvarı. Köy hayatının tadı. Bunlar ise ikiden fazla olanlar ise zincirleme isim tamlaması olarak ifade ediliyor. Evet, bakalım belirtili isim tamlamasına. Dediğimiz gibi tamlayan ın, in olan ilgi ekini alıyor. Az önce bahsettiğimiz gibi tamlanan da ı, i olan iyelik isminin ekini alıyor. Yani ikisi de sonuçta e, ek almış oluyor.
Belirtisiz isim tamlaması ise tamlayan hiçbir şekilde ek almıyor. Yalın halde oluyor gördüğünüz gibi. Sadece tamlananın iyelik eki olan I, i'yi alması ya da işte I, I, U, Ü'yü alması bize bu tamlamanın belirtisiz isim tamlaması olduğunu gösteriyor. Bakalım Atatürk ilkeleri, çilek reçeli, tuz gölü gibi baktığımız üzere incelediğimizde tamlayanın ek almadığı, tamlanan ise iyelik eklerini aldığını görüyoruz. Son isim tamlaması çeşidimiz zincirleme isim tamlaması. En az üç isimden oluştuğunu söylemiştik. ikiden fazla. Gül yapraklarının güzelliği. Burada arkadaşlar görüyorsunuz güzelliği, tamlananın eki burada i, iyelik olan. E, tamlanan burada güzelliği, tamlayan ise gül yapraklarının iki tane isim bir araya gelerek bir tamlayan oluşturuyor gibi. Bazen de e, tamlayan tek oluyor, tamlanan iki oluyor. Kardeşimin ev ödevi gibi burada ev ödevi tamlanan olmuş. Kardeşimin ise tamlayan olmuş. Bunu da cümledeki e, türlerine, yerlerine göre ifade edebiliriz. Şimdi bu bilgi önemli. Dedim ya bazen tamlayanı düşmüş isim tamlaması. Bunları çok duyarız. Sorularda çok gelir. İşte bazen tamlayanıyla tamlananı yer değiştirmiş e, isim tamlamaları gibi. Şimdi arkadaşlar tamlayanı düşmüş isim tamlaması tamlayanı zamir olan isim tamlamaları. Ve tamlayan genellikle söylüyorum. Mesela paltosu bizde kaldı. Aslında paltosu bizde kaldı. Burada bir gizli özne var. Bu palto kimin? Onun. Değil mi? Aslında bu onun paltosudur normalde. Ama gizli özne bu burada söylenmiyor. Söylenmediği için biz buna tamlayanı düşmüş isim tamlaması. Bakın sadece tamlanan var. Onun paltosu. Normalde böyle ifade edilir. Ama e, bu şekilde yani biz genellikle zamirleri e, şeyde göstermiyoruz. Türkçenin yapısında var bu. E, yani o isim yerine geçen zamirleri buralarda göstermiyoruz. Gizli özneye bırakıyoruz. Ama bunun paltosu dediğimiz kısmın onun paltosu olduğunu unutmamamız lazım. İşte bunu da tamlayan düşmüş isim tamlamasıdır. Diğerine bakalım. Köyümüz buradan daha uzakta. Köyümüz demiş. Köyümüz bizim köyümüz. Aslında burada tamlayan bizim, tamlanan da köyümüz. Bu gizli özne, yani daha doğrusu buradaki zamir düşüyor. Gizli özne demeyeyim. Bu köyümüz kalıyor. Köyümüz buradan daha uzakta. Köyümüz bizim köyümüz. Bu da yine tamlayan düşmüş isim tamlaması olarak ifade edilir. <clears throat> Evet, buyurun birinci soruyla karşınızdayım. Lütfen cevapları bana sohbetten yazın. Ben doğru ya da yanlış gibi dönüp veririm. Kolay gelsin. Evet, doğru cevaplar geliyor. Evet, Ünsal, Ebru, Bünyamin, doğru. Umut, Rauf, Ahmet. Bir daha bakalım. Her soruda iki hak tanıyabiliriz. Evet, Nazmi, doğru. Evet arkadaşlar, oldukça yazabilirsiniz. Yavaştan başlayalım. Şimdi sorumuz şu. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde farklı bir isim tamlaması vardır diye soruluyor. Şimdi evet, Rauf doğru. Şimdi bir daha bakalım. Evet. Öncelikle bizim bulmamız gereken burada isim tamlamaları. Evden yemek kokuları geliyordu. Ne var burada isim tamlaması? Yemek kokuları. Sandalyenin ayağı kırıldı. Sandalyenin ayağı. Defter kabını kırmızı seç. Defter kabını. Yatak örtüsü çok kirlenmiş. Yatak örtüsü. Şimdi tamlayanları buldum. Şimdi bizden farklı bir isim tamlaması vardır diye sorduğu için tamlama çeşitlerine bakın. A, C ve D şıklarında bakın tamlayanlar yemek, defter ve yatak. Bunlar ek almamış. Bunlar ek almadığı için ne diyorduk biz bunlara? Belirtisiz isim tamlaması.
Değil mi? Yemek kokuları, defter kabını, yatak örtüsü, bunlar belirtisiz ama sandalyenin ayağı. Bakın burada tamlayan nin ekini alarak ne yapmış? Hem tamlayan hem tamlanan burada ek almış. Yani bu belirtili isim tamlaması. O yüzden cevabımız B şıkkı olacak. Evet, geçiyorum diğer soruya. Buyurun. Evet, Bünyamin. Bravo, doğru. Umut, Uysal, Rauf. Bir daha bakalım. Şimdi bir tane şık, evet, e, bayağı bir çeldirici. Ona dikkat edin. Tuzağa düşmeyin. Aklınıza hemen tamlayan, tamlanan ekleri gelsin. Tamlayan ekleri ın, in, un, ündü değil mi? Tamlanan da ı, i'di. Sadece iyilik eki olan. Bunlara bir daha bakalım. Ebru doğru. Ahmet bir daha bakalım. Nazım bir daha bakalım. Yok, değil o. Yok, Uysal doğru. Umut'cum bir daha bakalım. Evet. Yine yazabilirsiniz arkadan. Başlayalım çözmeye. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde isim tamlaması vardı? Şimdi arkadaşlar ne demiştik? İsim tamlaması olması için, yani eğer belirtili isim tamlamasıysa Hem tamlayan ek alacaktı hem tamlanan. Mesela köydeki arkadaşlarım burada isim tamlaması diyemeyiz. Bu en büyük çeldiriciydi. Bu bir tamlama değil. Ne olur? Ee, ne olabilirdi? İşte ahırın kapısı gibi. In, in, un, ün gelecekti. Kapısı ı. Orada da iyelik eki olacak. O yüzden biz buna isim tamlaması diyemeyiz. Güzel bir gün geçirdik. Bunlarda hiçbir şekilde tamlama e, şeyi yok zaten. Bağlaması yok. Seneye yeni bir araba alıyoruz. Bunda da hiçbir şekilde yok. Ama hesap defteri. Bakın bu bir tamlama. Hesap defteri. Hatta belirtisiz isim tamlaması değil mi? Hesap defteri. O yüzden burada isim tamlaması olan şık B şıkkı olacaktır. Var mı sorusu olan? Galiba yok. Evet. Hadi bakalım. Üçüncü soruyla devam edelim. Evet. Bravo Bünyamin. Arda. Afşun bir daha bakalım. Ebru doğru. Umut bir daha bakalım. <clears throat> Uysal Ahmet bir daha bakalım. Değil. Ali Adam'la Nazmi değil. Şimdi arkadaşlar şunu da hatırlatmasını yapayım. Mesela ne demiştim ben? Tamlayan eki ın, işte ın, in, un, ün alır demiştim ya. Yanına başka ekler de alabilir. Bu onu bozmaz. Ama bu ın, in, un, ün dediğim ekler e, mutlaka olması gereken tamlayan ekidir. Tamam mı? Başka ekler de alabilir önüne arkasına. Orada bir sıkıntı yok. Yani önüne değil de arkasına alabilir.
Hadi bakalım çözelim. Verilen cümlelerin kaçında isim tamlaması vardır? Şimdi arkadaşlar bakalım buraya. Evet, bravo Umut. Olacakları önceden sezmiştim. Burada hiçbir şekilde tamlama yok. Olacakları önceden sezmiştim. Yani birbirini tamamlayan, tamlayan hiçbir şey yok. O yüzden burayı geçtim. Çocuğun cüzdanını ben buldum. Çocuğun cüzdanı. Bakın buraya kadar tamlama. Çocuğun cüzdanı. Bir tane daha nı var. O beni ilgilendirmiyor. Ben buradaki ı'yı görüyorum. Burada da ın, in, un, ün olan çocuk K yumuşamış. Çocuğun cüzdanı. Bakın bu bir tamlama. Programın sunucusu. Programın, bunu görün, sunucusu. Sunucusu. Heh. Bakın programın, gördünüz mü tamlayan ekini? U. Şu S'ler Y, Ş, S, N. Bunlar kaynaştırma harfi. Şu U ise I, I, U, Ü. Onun dönüşümüdür. Şu üymüş eki gelebilir. Dediğim gibi beni ilgilendirmiyor. Ben normal şuraya kadar tamlaması yapmış mı? Yapmış. O yüzden gerisinin ne olduğu çok önemli değil. Bu da doğru. Yani burada bir isim tamlaması var. Yaşamın güzelliği. Yaşamın, bakın var yine. Güzelliği. Bu da ben buraya kadar alırım. Dir artı B ektir. O da beni ırgalamıyor. Buraya baktığımızda bu da bir isim tamlamasıdır. Evet, buradan yola çıkacak olursak üç tanesinde isim tamlaması vardır. Cevabımız C. Var mı sorusu olan? Yoksa devam edelim. Buyurun dördüncü sorumuz. Evet, Uysal doğru. Bir daha bakalım. Bu arada arkadaşlar kaç tanesi diye sormuyor, hangisi diye soruyor. Onu da karıştırmayın. Evet, Ebru, Arda doğru. Evet, Rauf bravo. Galaxy Tab yazıyor. Aa, ama ismini bilmiyorum. O da doğru. Umut doğru. Arkadaşlar isimlerinizi yazarsanız ben de daha rahat telaffuz edebilirim.
Nazımcığım bir daha bakalım. Evet, haydi yavaştan çözelim. Yine siz atmaya devam edebilirsiniz. Oradan kontrolü yaparız. Şimdi yukarıdaki rafta yer alan kitapların hangisinin adı belirtisiz isim tamlamasına örnek verilebilir diyor. Şimdi arkadaşlar buradakilerin hepsi isim tamlaması ama bir tanesi belirtisiz isim tamlaması. Belirtisiz, siz yani olmayan, belirtisi olmayan, yani tamlayanı ek almamış olan. Şimdi Haluk'un defteri. Bu bir belirtilidir. Bakın hem tamlayan ek almış hem tamlanan. Annelerin çilesi hem tamlayan ek almış hem tamlanan. Uzayın derinlikleri hem tamlayan ek almış hem tamlanan. Türk sazı. Bakın burada tamlayan ek almamış. O yüzden belirtisiz isim tamlaması olan Türk sazı. Yani C şıkkı olacaktır. Tamam. Evet. Buyurun beşinci sorumuzla diyecektim. Beşinci sorumuz yok. Evet arkadaşlar bir de sıfat tamlamalarından bahsedelim. Sıfat tamlamalarında şimdi isim tamlaması yerine ismin olduğu ilk tamlayan kısmını sıfat alıyor. Yani burada tamlayan sıfat, tamlanan isim. Ahmet sen aynen C olacak. A yazmışsın. Ben de yanlış görmüş olabilirim. Sorun değil. Şimdi buraya bakıyoruz arkadaşlar. Kırmızı araba. Nasıl sorusunu sorardık sıfatta hatırlarsınız. Araba. Nasıl araba? Kırmızı araba değil mi? Rengini belirtiyor. Yol. Nasıl yol? Uzun yol. Bakın bunlar hep sıfat tamlaması. Yani tamlayanı sıfat olan e, sıfat tamlaması oluyor. İnsan. Nasıl insan? Birkaç insan. Değil mi? Sayı sıfatı. Şey belgisiz sıfat pardon. Çocuk. Nasıl çocuk? Akıllı çocuk. Değil mi? Bu da yine sıfatı bildiriyor. Evet. Buyurun beşinci soruyla devam edelim.
Hı. Evet. Umut bir daha bakalım. Ebru doğru. Bünyamin Arda doğru. Aliya bir daha bakalım. Ahmet doğru. Umut bakalım bir daha. Uysal doğru. Rauf'cum bir daha bakalım. Nazmi doğru. Umut'cum o değil. Evet, haydi bakalım beraber. Daha geldi. Rauf o da değil. Kıpkırmızı elmalar insanın iştahını kabartıyor cümlesiyle ilgili verilerden hangisi yanlıştır diye sormuş. Şimdi arkadaşlar burada tabii ki iki, e, sıfat tamlaması ile ilgili bir soru. İki tane sıfat tamlaması vardır diyor. Bakalım sıfat tamlaması nerede? Kıpkırmızı elmalar insanın iştahını kabartıyor. Burada tamlama olan kıpkırmızı elmalar. Nasıl elmalar? Kıpkırmızı elmalar. Bu tamlayan, bu da tamlanan. Yani kıpkırmızı tamlayan, elmalarda tamlanan. İki tane sıfat tamlaması vardır diyor. Yanlış. Kıpkırmızı elmalar söz grubu sıfat tamlamasıdır. Evet, bu bir sıfat tamlamasıdır. Kıpkırmızı sıfat, elmalar isimdir. Birbirini tamlayan da sıfat tamlaması olarak tamlarlar. Kıpkırmızı sıfat tamlaması da tamlayandır. Evet, bunları söyledim az önce. Elmalar da sıfat tamlamasını tamlanandır demiş. Evet, elmalar da tamlanandır. O yüzden yanlış olan burada A şıkkı. İki tane sıfat tamlaması vardır. Yanlış. Evet. Hadi bir soru daha çözelim. Sonra sorunuz varsa onları alalım. Buyurun. <coughs> Evet. Bravo Uysal. Bünyamin Arda doğru.
Rauf'cum bir daha bakalım. Ebru doğru. Bu arada hatırlatayım. Tamlanana nasıl sorusunu sorarsanız o zaman sıfatı bulabilirsiniz. Eğer soramıyorsanız, yani cevabı yoksa demek ki o bir sıfat tamlaması değildir. Umut bir daha bakalım. Rauf'cum değil. Evet, Ahmet doğru, Aliye doğru, Rauf doğru. Lazım bir daha bakalım. <clears throat> Evet arkadaşlar, yavaştan çözelim. Aşağıdakilerin hangisi sıfat tamlaması değildir diye soruyor. Şimdi sıfat tamlamasını bulmak için benim tamlanana e, nasıl sorusunu sormam lazım. Yalnız adam. Nasıl adam? Yalnız adam. Cevabı veriyor. Eşya. Nasıl eşya? Döküntü eşya. Veriyor. Yol. Nasıl yol? Uzunca yol. Veriyor. Saati. Nasıl saati? Duvar saati. Hayır. Buna ne saati diye sorarsan o zaman duvar saati cevabını alırsın. Yani bu bir sıfat değil, bu bir isimdir. O yüzden bu da isim tamlamasıdır. Yani cevabımız B şıkkı olacak.